Silah.
Nasıl bir silah mı? Hangi silah yani?
Allah bilmiyorum.
Bu ne lan?
Meta diyorlar.
Oo pasta. Rust 9 yaşında.
Hemen ye, hemen ye. Artı oyuncak bebek.
Oğlum bu sunucunun FPS bu arada ne olmuş lan böyle?
Bir tık sıkıntılı gibi ya. Şu an etrafta koşturuyorum.
Lan 90 FPS'te doğdum.
80-90 falan. Ortalara gidiyorum ben de 89-90 şu an hala.
Spam yerine 90 FPS olur mu ya? Sunucu
550 kişi sunucu da normal bu arada.
bunu kim fulllemiş lan?
İdare edeceğiz artık bundan. Şey değil mi? Bugün de bu derdimiz. Ve de
Hello?
Hello?
Hello? Hello? Where are you?
Are you Rıdvan?
Benim voice chat'te
No,
Are you
eyvah.
I'm friendly, friendly.
Rıdvan?
I'm not red one.
Oh.
What?
Hello.
I'm not Rıdvan dedi lan adam.
Hello?
Yeah, I am not Rıdvan.
<laughs>
Allah.
Adam sunucuda Rıdvan diye diye koşuyor.
SV ismi ne?
Akıl sağlığını kaybettim. Rustoria yemeyin.
Rustoria evmeyin. <laughs> Adam Rıdvan diye diye koşuyor.
Rustoria.co.
Adam da oradan cevap veriyor. I'm not Rıdvan diyor.
Are you Rıdvan?
Aa, 500.
No, I'm not Rıdvan.
Oğlum 562 kişi var lan.
Ha? Yetmez mi sana?
Yeter işte, ne yapacaksın? Bırak lan öğretmeyi.
Hello, Rıdvan is there. Hello.
Çaldım öğretmeyi.
Anyone know who is Rıdvan?
<laughs> Biri beni kovalıyor. Tamam oğlum, çaldım öğretmen işte, ne kovalıyorsun ya? Aa, mızrak attı.
Bu papık o geliyor öyle.
Atsaya bir daha bir. Çektim mızrağı. Aldım mızrağı. Hadi bakalım. Şimdi ne olacak?
Where is the red one? Where is the red one?
Gel buraya sen.
Arkandakine vurdum bir tane.
Önemli değil. Önemli olan önümdeki.
İkinciyi vurdum. Arkandakine bir dürtsen. Ha ha amına koydum seni. Tamam 29 krep de bundan aldık.
Nereye gitti öteki?
Gidiyor depeye doğru gidiyor.
Şurada bir yerde.
Bu evin yakınında bir yerde.
Oğlum dur bir lan. Şurada zemine vuruyor. Zemini kırıyor şu an. Zeminin canı gitmiş.
Demiri niye kırıyor?
Zeminin canı gitmiş.
İyi gidiyor ha bazen can.
Oh.
Aa. <laughs> Oh oh.
<laughs> Demek ki içeride birinin yatağı var.
Headshot ASM amına koyarım. Yat.
Easy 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 base.
Borusu var, su borusu var, su borusu var.
Sen al, sen topla onu, sen topla onu.
Topladım. Benim 19 canım var.
TC'yi aldım ben. 300 scrap var. Karakola koşmamız lazım.
E koş. Ne duruyorsun, koş. Aslan it.
Easy easy.
Borusu boş.
EOK'a basarsak mermisi olur. Bastım bir tane.
Aa.
Bak o tehlikeli. O tehlikeli.
Hit. HS öldü.
Alayım yayını.
<laughs>
Nail gun da var. Hadi gidelim. Aynı adam da bu. Evi yakın bunun.
Kaç abi kaç. Bizi ilgilendirmez. Mouse limanı. Abi doğdum.
Yeah.
Doğduğum yerde öldüm. Ne ya? Habibi.
Tamam A8'e gelebiliyor ama base erimiş de tepesine kullanmam lazım.
AA8 mi? Karakoldayım ben.
Hmm.
Demin de tam oraya yakınmış biz. Biliyor musun? Amca erkek çektiğimde soruyor koordinatı.
Ben bir silah alayım. Öğreneyim. Şu scrap'i bir harcayayım.
Нахуй от меня отстал, меня заебал уже.
Öyle geleyim. Şimdi hocam.
Evet kaldı.
Python mu Thompson mu? SMG mi ne alalım?
Python.
Yaroto'ya bir bakalım önce bir diyeceğim de o tabanca mermisi değil ama ya.
Python, Python.
Python. P2. Yetmez. Altılı şatkan yeşil mermi. Üf.
Ya al işte ya. Thompson full charge olmuş mermi.
Ben sana dedim.
İnandı bak, gördün mü?
Ben sana dedim.
Sırf Yusuf bunu desin diye böyle bir yalan söyledim.
Ben sana dedim onun mermisi vardır diye.
Ama yok.
А, я 16 настройку
Var.
Yok.
поставил.
Var.
Yok lan.
Var olan.
Lan yok.
Gelin la.
Bizim Habibiler bana verir mi acaba ya?
Sor bakayım.
Scrap.
Aha kesin 20 gelir şimdi bak, iyi izle.
Половина моя.
Hayır hayır 3 gelecek.
Sen 3'e koy. Gel oraya merro.
10 gelecek.
Давай свою половину, я...
Habibi habibi. <laughs> Develer beni bekliyor ya. Habibi habibi.
Al kaybettik işte.
Sana ne dedim amına koyayım? Yetişsem kazanacağım ya.
У меня 250к банана.
Hüseyin Nail Atsız gel.
Kafaya bir şapka mapka basalım ya. Tek yemeyelim sonra. Nereye gittin lan?
Aşağı.
Niye?
Bizim eleman gelecek ya.
Benim reload yapmam lazım bir de.
Neredesiniz?
Nerede bitiyor oğlum Sefsun? Metrodan aşağı iniyoruz merdivenden.
3 3 3 4 kat aşağıda hemen ya.
Az beni bekleyin la. Gel.
Biri gelebilir. Biri olabilir burada hatta. Gelebilir bırak. Abi abi mevzusu yaşayabiliriz.
Tamam reloadladım. EOK'a basayım mı? İkinci mermiyi yapalım mı?
Ben şu şeyin nerede bittiğini görmek istiyorum. Muhtemel şurada. Bakayım. Gözük yar.
Sessiz ol. Tam üstümüzde.
İki kişiler.
Geçti biri. Bir daha hadi.
Geçtim biri.
Ben düştüm. Öldüm hatta.
Abo. Geldi ya geldi la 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 la.
Aa, Yarotomal düştüm ben.
İçine bıraktım şeyi. Diğerini tutuyorum.
Oğlum onun kaç tane kaldı ya ben vurduğumda? Player, player.
Seni ama ben kesmiş olmam lazım.
Ne olmuş biliyor musun? Bak şimdi sayıyorum. İki tane Yaroto, bir tane Nailgun, sonra bir tane daha Yaroto, sonra bir tane daha, iki tane daha Water Pipe yemişim. Yani üçünüz de vurmuşsunuz bana. Allah razı olsun.
Vallahi ben sana da geçirdim, adama da geçirdim.
<laughs>
Şeye sinir oldum ya. Herif Kenan'ı düşürdü. Orospu çocuğu ben yokum gibi arkadaşını kaldırmaya gidiyor.
Ben de varım deseydin.
Dedim. Ama su borusuyla söyledim onu.
Hoş geldin kardeş.
Al.
Şapkamı mızrağımı alayım da.
Sen şunu al.
Sen bunları da al.
Kumaşı al. Canını doldurun.
Oğlum ne oluyoruz ya?
Donatıyoruz.
Ben asansörle inerim kardeş. Hem de yukarı baka baka.
Beni almadınız. Beni almadınız.
Hop selamlar.
O seni Oha!
Oha.
<laughs>
Kürt ya dur. Banda saragam.
Bu seti nereden buldu bu ya?
Bandaj sarması da bir garip ya. Ellerini sağa sola aç aç bandaj sarıyor amına koyayım.
Oğlum bu adamlar iki ninjaydı. Bu seti nereden buldu bu?
La bastırma la.
Hırsız diyorum inanmıyorsun amına koyayım. <laughs>
Hayır inanmıyorum ya. Olmaz öyle şey.
Abo o cesetlere bak. O cesetlere bakmadan gidenin kalbi kurusun.
Vallahi öyle.
Arkadaki cesetlere de bakın abi.
Oha dolu lan bunlar.
Set var.
Gel gel full set var.
Bildiğin full set.
Şaka yapıyorum. Abo. Aha kırık azmat.
DB var. Tabanca mermisi varmış.
Şey ya.
Abo.
Al MP5 tane.
Oğlum burada yarı otomatik tüfek var yerde. Bunu niye almadın?
Şaşırmamak lazım.
Bunu niye almadın? Çocuk adam. Çivi tabancası var.
Vallahi görmedim. Onu ben attım.
Şaşırmayın arkadaşlar.
Yaroto hem de flashlight'lı.
Şimdi bir buradan dönüp bir launch'un yerine de bir çek atmadık mı yani?
Dur dur.
Tam bu virajda olmuş olaylar. 556 var yerde bir tane.
Oğlum bu yol merdivende çıkmayla bitmez. Sabah olur.
Niyet ettim Allah rızası için ölmemeye.
İşte hızlı çek, bir şey olursa bize vur.
Oğlum elimle mi atayım amına koyayım? Bir yere vurup fırlatayım mı?
Herhalde. Neyle atacaksın?
La roket atarı da mı yok? Allah Allah.
La yok.
Boş.
Kardeş.
Devasada bot muydu o adam mıydı koşan? Şurada önüme gel Yusuf.
Arkandayım da.
Önümde. Mantar topluyor.
Var mı yapıyorum?
Sessiz gel. Vuruyorum.
Evet.
Sanmıyorum. Dolu mu?
Yani kazma baltası var metal.
Alabildin mi?
Su borusu nailgun'u falan kaldı. Metali kaldı. Onları alamadım. Kırmızı mermiyi alabiliyorum.
Evet. Çok da gerek yok.
Gidelim.
Beni görsene haritada.
Aldım su borusunu aldım.
Gördüm seni haritada. Sonra yaparız onu.
Odun bitti. Alıp atsanıza siz şunu.
Atayım.
Ben gidip taş bulayım.
Oğlum böyle de kapı kötü oldu ya. Çalıya pusarlar. Kapıyı buraya veriyorum.
Hop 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 hop.
Eyvah. Kenan'ı yiyecekler. Çatışma çatışma gel.
Yok yok. Bir tane var.
3 tane yatak bastım ben evin içine. Biriniz sandık bassın kapıdan sonra.
Bir bekliyorum.
Ben şurada durayım da.
Yere malzemeleri bırak. Şuraya bir tane duvar. Şuraya da bir çift kapı frame.
Tamam atayım. Bekle bir.
Sandıkları nereye atıyorum?
Lan. Sandığı oraya mı koydum? Tamam.
Hani Python veya Revo'su var. Arabanın arkasında. Size bak.
P2.
Öldüm ama. Çık vur la, çık vur.
Dur la.
Oğlum tek çık vur lan. Malın teki amına.
Ben önden çıkacağım. Önden ben çıkayım Yusuf.
3 tane vurdum. Tek kişi. Seti meti cıbıl ama.
Arabanın arkasında tam olarak.
Arabanın arkasındaydı işte.
Sağda yolda yolda. Trenin arkasında, tren yolunda. Çallarda. Önünde tam solda.
Ha gidiyor.
Göremiyorum.
HS yedim.
Öldü.
Vurduğumuz adam herhalde bu ya. Su borusu da varmış. 25 canım var.
Biri de yatak attı. Aşağı inmesen iyiymiş.
Özellikle indim ya.
Çıkınca mı vuracağım?
Evet. Bende water pipe var ha. Garaj kapısı koyduk. Geliyor dışarı bu sefer. Geldi. Düşürdüm.
Tamam öldün.
Bu Jackhammer'la kalsam buydu. Arkadaşı gelmeden alman lazım. Al.
Aldım aldım. Arkadaşı nereden gelecek onu bir bilsem.
Donuna kadar aldı kardeş.
245, 240, 245'e gitti en son. Sen eve doğru koş bir tur. Bırak istersen. Ben göremedim hala orada.
Sağa doğru gidiyor.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Önüne geçmeye çalışacağım ya.
Beni topla kardeş.
Geldi önüne. Öldürdüm. Ölmüştür herhalde.
Üt.
Ölmüş ölmüş.
<laughs>
Kalk lan kalk.
Deluxe bu tanıdık bir isim değil mi ya?
Bakayım. Deluxe.
Delix mü? Az önce Delix diye biri banlanmadı mı ya?
Adam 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 setli.
Ah.
Double S öldü.
Sağda bir daha sıkıyordu ha ondan ayrı. Bu sıkıyordu.
Pump'ı alayım mı canım? Oo, yeni basmış. Pump diyorsun. Slug diyorsun. Akar diyorsun.
Evin arkasına kaçtı.
Oo.
Oh.
Eve girdiler hala.
Sağında var.
Ne haber lan? Oğlum niye vurdu lan? Ayıya sıktı diyelim onu. Bir saniye.
Benim önüme çıkacak o atman biliyorsun değil mi? Ölüyorum.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Ma.
Sessiz. Adam önümde roket vuruyor.
Ama lootlaman lazım.
Ben lootlayamam. Benim sağımda başka bir adam var.
Biri öldü. Roket atanlardan biri daha öldü.
Geliyorum.
Hoş. Muammer.
Adam seal atıyor eve ya.
İki kareye mi girmiş? 2-2.
4 kare 4. Gelmeniz lazım buraya.
Ben eve farm bıraktım. Geç geleceğim.
Kapı açık kaldı. Çabuk gelmeniz lazım abi.
Geldim.
Gel buraya Muammer. Oraya aim koy, kapatmasın.
Arkamdan bir yara sıkıyor.
Lan yarra. Lan çık.
Bendeydi. Ölme. Ölme.
Hop düştüm. Arkamdan da geldi bir tane. Ama safe'teyim şu an.
Kaldıramam ki.
Evin dışına ses duydum lan sanki. Bilgisayar yarrayı koyuyor.
Geldi üstte.
Öldü o. Ya
Beyler.
öldüm. Soluna dikkat et.
Çok yedim. Öldüm ben. Öldüm. İki kişiler.
Bir öldü. İkinin biri öldü.
Solum, solum. Yardım lazım mı?
Beni toplamaya gidiyorsun. Beni toplamaya gidiyor. O taş.
Bunda bir silah seti var.
Öldüm yine ya.
Seni öldüren öldü.
Hop ne oluyor?
Düştüm. Yerdeyim.
Geldim. Tuttum.
Güneşten bir şey göremiyorum.
Ya salak mısınız amına koyayım, bu ne ya? Mal mal eklenti takıyorlar.
Kalktım.
Ya Python'a 8x takmıştı, ne var yani bunda?
Adam sihir atmış eve ya.
Alo.
Alo.
<laughs>
Mehmet Ali Bey.
Yettim yettim sakin. Yettim.
Ne oldu orada?
Göremiyorum.
Aşağıda.
Tuttum Rusin gitme.
Ya biri beni konuşsa gidip şurayı
Ben üstüm
Benim.
lootlayacağım da.
dolu, benim üstüm de.
Öldü.
Benim gitmem lazım bir tur. Benim üstüm bayağı dolu.
Şuraya gidip lootlamam lazım benim.
Hangisi bu patlayan? Budra değil mi?
Sihirladı olmadan.
O orası.
Ben tutuyordum onu, ne güzel.
Ben tutuyorum kapıyı. Kapıyı tutuyorum. Sen gel git tut.
Bunun silahı nerede?
Bilmiyorum.
Adam evin içinde. Abi yürüyün hadi eve gidelim.
Gidelim.
Gibi.
Yaratolu'yu gördüm, hazmatlı.
Anatolia'yı gördüm. Ağzına.
Yatıramadım.
Seal atılıyor yine eve.
Her zaman gibi.
Daha vuramadım amına koyayım ya. Ha, öldü. Biri öldü galiba lan, el bombası. Twiki evin oraya gitti Yarotol'un biri.
Onu görmüyorum ya.
İlk yedim.
Gördüm şimdi. Düşeceğim lan. İkiler orada. Birini low bıraktım da.
Açıyor.
Pushluyor bir tanesi. Reload yapmam lazım ha.
Cover'ım var da.
Naked gidiyor cesede. Dikkatli ol.
Yanıma gelmiş oğlum herif.
Onu göremiyorum. Öldürdüm onu. Sen iyi misin?
Ben iyiyim. Sayılır yani, arkamdan bir çıplak.
Onu full dead yaptım.
Medim kötü. Diğeri de geldi aynı yere.
Onu lootlamaya git. Aynı yere mi?
O ne oğlum, kafası gözüküyor sadece. Vuramıyorum. Aynı yerde. Diyor beni pikliyor.
Şimdi beni gördü.
Bir mermi
Öldü. Bandato.
Nice.
Onları toplaman lazım senin.
Koştum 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 koştum. Kanka bunlar da bir sik yok ya, rotoyu aldım sadece. Ruf. Ha.
Cesetler boş.
Evet.
Oo, C4 aldım. Çıkmam lazım.
Güzel de. Ve canlık bir şey yok. Şu AK'yi benim 2-3 darlamam lazım. Biri geldi tepemden.
Oğlum o akeli tav etti beni ya. Lag girdi bir de.
Laglanıyorum, deli gibi laglanıyorum.
Evet bende. TC attılar.
Önümde biri düştü.
O akeliyi görmüyorum ben ama cayır cayır düşüyor bana.
Ben görüyorum da bir vuracağım şimdi, bekle.
Geri çıktım ben. Evin oradan. Ha, roof'ta mıyım şu?
Hı hı.
Tamam ben çıktım. C4 metal falan aldım. Garaj kapısı aldım. Yarota aldım.
Ben nasıl çıkacağım buradan, hadi bakalım. Ya tankı alan elemanları öldürdüklerin.
Ayak sesi var burada ormanda. Kompant borlu yedim.
Manto.
Evet. Neyse attım da öldüm bilmiyorum.
Boş boş ölmüş.
Dur geliyorum. Yan evde doğacağım.
Sen neredesin? Görmüyorum ki. Gördüm.
Evin yanındaydı.
Aa, iki kişiler, üç kişiler.
Tamam yan evde doğacağım. Arkalayacağım. Yusuf o sırada sen de evden çıkacaksın.
Tam loot'u aldı.
Sıkayım ben adamları.
Adam gidecek şimdi.
Ölmeyeceksen sık. Ölmeyeceksen sık.
AK sıkan kim?
Şimdi doğdum.
Adam adam. Aa, evin arkasındaki de sıkıyor. Bu başka kişi o zaman.
Başka olması lazım, evet.
Başka, bırak onları yesin birbirini.
Arasında. Bunlar öyle yemez birbirini. Adam uzaklaştı amına koyayım. Bu ondan ayrı.
Surda değil mi adam? Gördüm.
Evet soruda.
Hı hı. Bir surda bir ondan başka da var. Ondan başka da var. İki ayrı adam, iki ayrı surda.
Bir tanesi Wandet'tı, onu bitirdim.
Rushladım.
Diğerine de iki body vurdum. Can basacak o yüzden. Ahşap sur arkası.
Diğeri nerede?
Kaçıyor.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor, gördüm.
PS. PS'si var.
Öldü öldü, o da öldü.
Yo, buraya AK düşmüş. Adam burada.
Ha bu işte. Bunu ben bitirdim. Şeyi var. Totles. Devasa'ya gidiyorlarmış. Tamam mı?
Tamam.
Okeyim.
Ben de
Bana biraz 556 ile iki şırınga ver de yan eve bırakayım gene.
Bolt aldım. Neredesin sen? Ah.
al attım.
Az 556 az şırınga. Tamam. Yeterli.
10 dakika müsaade etseler şu ikinci katı bir çıksak tamam bebek. Ama bekliyor işte kapının önünde hayvan oğlu hayvan bekliyor.
Ben ona bakacağım birazdan yan evde doğup.
O kötü işte o. Dışarıda doğuyor. Yani eve git silah al gel bak.
Naked biri.
Diğeri de naked mı setli mi bilmiyorum. İki kişi.
Bir anda çıkıp sikeyim belalarını.
Bekle.
Sen bir hello melo derken.
Biri custom SMG'li. Bekle ya, ben bunları yan evden gelir sikerim.
Lan ikisi de dikkat kesildi.
Yan evden gelir sikerim ben bunları. Sen bekle.
Ne oldu lan?
Onları ben toplayayım ya. Yan eve götüreyim. Siktir et.
Öyle mi? Ah, koydum SMG'sinin üstüne. Hazmat da slotta galiba.
Yes sir. Hok.
Hı hı.
<laughs>
Yesir olan zaten Türk. Onun derdi zaten onu çalıştırmak olabilir mi sence? Onun derdi onu çalıştıranla uğraşmak.
Şimdi merak ettim ama şimdi. 6 tane dizelimiz var. Koyduk. Bakalım ne verecek.
Al abi 300 IQ'nu al git görüşürüz. Aşağıda bir ev vermiş, ben oralara bir bakayım, sen onu çalıştır. Bana yatak.
Sonra bak burada ses geliyor, yaklaşıyorum. Çukura giriyorum, orada gelmiyor.
Ya zaten şunu kim yaptıysa. Yani çok az. Vuramadım la bebeği.
Sağdan flank attım ona.
Aynı bebe olduğundan emin miyiz? Hazmatlı mıydı?
Kill çekti suda.
Hı.
İtemleri attı herhalde bir yere ya.
Madem ocağına geri döndü.
Yo, hazmatlı duruyor hala burada.
Durdu, çalışmayı durdurdu.
Oyun dondu la ben. Cesedine baktığımda.
Şaka yaptı.
Aha. Adamın cesedine E'ye bastım. Sunucudan attı.
Geri geldi yine.
Ben yüzüyorum şu anda.
Bir altın.
Komponent dolu bu. Rod diye bir adam.
Başka bir adam oldu.
DB var iki tane.
Benim altıma dikkat etsene ya, ben ayak sesi aldım.
300 oldu şu an tam. Ve bitti.
Durdu.
Tam 300 bitti.
Hop hop. Lan.
Vermedi. Bir dizel 50 EQ.
Hop hop.
Ne oldu?
Paranoyak oldum ben iyice ya.
Ekskavatör çalıştı. Yürü oraya gidelim CT'ye.
Ses vermedi. Bir şeyleri boyadıktan sonra ses vermeyi bıraktı.
Lan.
Garaj kapısı var. Kapalı.
Window var. Ne tezgahı var la orada? Bir şeyler var orada. Araştırma tezgahı. Oo.
Ses verme bakalım. Belki şimdi online olur. AFK'dır.
Sarı mı çıkıyor bu ayar?
Evet aşağıdan çıkıyor. Bekle. Çıksın.
Çıktı.
Gidiyor. Vurayım mı?
Alın buralım.
Özellikle susturucuyla vurdum. Evden vurduğumuzu anlamasın diye. Şimdi roof'a çıkar.
<laughs>
Farm evinden de doğabilir ya bakalım. Şimdi.
Bence dışarıdan doğacak ya.
Ya burada hızlı yatakta olması lazım bence. Roof'ta.
Önümde iki tane yatak var benim. Bunlardan birinde doğacak, kalkıp gelecek şimdi. Ben!
Oğlum hızlı yatağın var üst katta doğsana amına kodum.
Aa doğdu şeyden. Fırından doğdu geliyor. Dur lan dur lan. Görük.
Fırından mı geliyor?
Ee, üçgenin altında. Garajlar var.
Trap olabilir. Ben şunu alıp geleyim bir.
Al bakayım şunları bir.
Bekle çatıda bekle.
Bekleyeyim.
Alıp geleyim bir.
Guys, so nice, so nice.
So nice, so nice, so nice.
Bu bizim.
Ben AK sıktım sen tamsın. Ayıkmıştır. Yani gerizekalı değilse eğer. Oo taş varmış da üzerinde adam. Yakıt makıt. Şeye gidiyor bu. Odun almaya gidiyormuş karakola. Hii.
Geldi. Ah düşürdüm ama o kapıyı kapattı. Açısı varmış.
So bad, so bad. So fucking dumb and bad.
Sohbet diyor yerde. O da oralarda bir yerde muhtemelen. Sen arkadaşına sıkınca o döndü hemen. Ey dedi ölüyor musun? Aa aşağıda surun dibinde hazmatlı. Sağında 352'de.
Gördüm. Arkaya doğru dolandı gitti. Soldan bir geniş açı alayım ben ona.
Sura girer mi o?
Girer. Yarık var orada. Bana doğru geliyor. Öldü.
Soldan mı geliyor?
DB'si vardı. Hazmat DB.
Gördüm. Ya. Johnny Blood Rust.
Tanımıyorum.
Ben gırtlağım şu an. Bir şey alamıyorum.
Bende balta vardı oğlum.
Aç kayıp.
Yağını mı alayım, etini mi alayım amına koyayım?
Yağ, kumaş.
Kumaşını sen mi aldın?
Evet. Yağ ve kumaş alsan yeter. Şey, yağ alsan yeter ya.
Etini de alalım lan yerik.
10 tane balkabağı aldım ben. Öldürdüğün enayide. Balkabağı koy da bağ ye sabaha. Afiyet.